Evet arkadaşlar, buraya daha önce de geldim. Burada daha önce de av yaptım ve burada güzel balıklar yakalamak nasip oldu. Su çok güzel. Yüksek. Hemen her zaman olduğu gibi sağ taraftan gireceğim. Bu tarafa şimdi gelen arkadaşlar olacaklar. Orada kefal avlayacaklardır. Genelde bu taraftan avlamayı seviyorum. Atışımız ters geliyor ama aksiyonu düz veriyorum. Hemen girelim. Evet, bana bir kez daha rastgele, size keyifli seyirler. Hoppa. Öğleden sonra saat saat öğleden sonra yaklaşık olarak iki, iki buçuk, belki de üç olmuştur. Tam emin değilim. Hemen şöyle köprünün altına atarak başlayacağım arkadaşlar. Güzel sekti. Daha ilk atışlarda balık gelirse hiç şaşırmam. Şöyle biraz gölgeye gireyim arkadaşlar. Piştim. Resmen piştim ya. Su şiş olmasına rağmen balık olmaması ilginç. <clears throat> Güzel levrekler bekliyordum bugün ama şu ana kadar bir hareket olmadı. Bakalım bu bölge belki güzel gelir. Şuradan geriye doğru atışlar yapacağım. Uuu, vuruş geldi. Çok güzel vuruş geldi arkadaşlar, alamadım. Hemen aynı bölgeye tekrar atış.
Hop hop. Aldım arkadaşlar. Güzel bir balık. Evet. Fena değil. Yaklaşık yirmi beş otuz santimlik bir levrek. Çok nazikçe daldı. İyi mücadele ediyor arkadaşlar kerata. Gel bakalım. Gel oğlum. Salacağız seni, gel. Hoppa. Hemen şöyle yukarıya alalım öncelikle. Tamam, sakin. Yaklaşık yirmi beş otuz santimlik bir levrek arkadaşlar. Hemen hızlıca ölçeceğim ve suya iade edeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi yaklaşık otuz otuz bir santimlik bir levrek. Hemen onu geleceğe bir umut olarak suya iade ediyoruz. Benekliye yol verin arkadaşlar. Geleceğe bir umut bırakın. Sloganımız bu olsun. Çok güzel bir balık. Evet, çok güzel. Neyse. Hemen şöyle bunu geriye iade. Hadi bakalım. Balık aldığında hemen takla atıyor. Tabii mücadele esnasında da gördüğünüz gibi şu kısmı şöyle bir yukarıya kaldırmakta fayda var hemen. Eski haline getiriyorum. Gayet güzel. Avıma devam edeceğim. İlk balığımızı aldık. Devamı gelen olur inşallah. Hop, aldım arkadaşlar. Güzel bir balık. Gel bakalım.
Aa, kaçtı. Önemli değil, bir daha atalım. Köprünün altında bulduk levreği. Gene vuruş geldi. Bu sefer alamadık. Evet, buraları atarken atış mesafesini kullanacağız arkadaşlar. Şimdi köprü altlarına nasıl atacağız? Köprü altlarına nasıl atacağız arkadaşlar? Bir kere mümkün olduğu kadar bakın. Yakın. Yakın tutuyorum. Yani burada çok fazla bir boşluk vermiyorum. Ve yandan savurarak. Hop. Attım. Ve bıraktım. Çok zor bir atış değil. Biraz pratik ister. Bir daha gösteriyorum. Mümkün olduğu kadar kısa tutup. Evet.
Hop. Aldım arkadaşlar. Gel bakalım. Fena da değil. Hop. Harika bir levrekçik. Dur, dur, dur. Dur, tamam. Seni zaten salacağız. Kendin de çıktın. İyilik yaptın bana. Hemen ölçelim. Ve suya iade edelim. Tahminim yirmi beş santimlik bir balık arkadaşlar. Yani şöyle bakalım. Evet. yirmi dokuz santim. yirmi dokuz santimlik bir levrek. Daha doğrusu levrekçik. Hemen suya iade ediyoruz. Bataryam bitmek üzere. Bunu bitmeden hemen. Hop, dur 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 sakin ol. Allah. Evet, bataryam bitmek üzereydi ve bataryam bitti arkadaşlar. Hemen onu suya iade edeceğim hızlıca. Aa, dur bakalım gel. Kerata. Evet. Benekli'ye yol verin. Geleceğe bir umut bırakın. Hadi bakalım. Şöyle salıyorum arkadaşlar. GoPro'nun bataryası bitti. Maalesef bu şekilde çekim yaptım. Hop. Oo, güzel balık. Büyük balık. Çok büyük balık. Laos tarzı bir balık olabilir. Çok büyük. Levrekse de kiloluk. Nereye çıkaracağımı düşünmem lazım bu balığı. Çok büyük balık arkadaşlar. Bakalım neymiş. Şöyle tarafa doğru gelmeye çalışıyorum. İnşallah levrektir. Suya gireceğim levrekse. Evet, levrek. Çok büyük levrek hem de. Çok dikkatli davranmalıyım. Büyük balık. Güzel yutmuş. Bir saniye çekilebilir misiniz lütfen?
Çarşamba yağmur var.
Hanımefendi bir saniye şöyle geçmem lazım. Büyük balık, büyük balık var da.
Ay ne güzel tutmuşsun vallahi.
Bir saniye, bir saniye lütfen. Bir saniye lütfen.
Çek balığı.
Hoppa. Harika. Evet, güzel bir levrek.
Ben balığın neyini çekeyim, manyak.
Vay canına. Levrek abi.
Abi kolay gelsin.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, şöyle bir ölçelim.
Kayık baktılar, tertibatlı Ee,
Evet. Tam tamına kırk dokuz elli santimlik bir balık arkadaşlar.
Vallahi abi.
Harika bir levrek akşam suyunda.
Zannedersem adam tuvalet falan yapacak kabinin.
Güzel denk geldi.
Ha, ha, ha. Tamam. Ee, sen bir fiyat çıkartma, gidip bakma şansınız var mı gerekirse? Yani hayır, resim resim attır, attırayım ben. Sen gereken fiyatı verebilir misin?
Şey diyeyim Ayşe, bu yazın bu kadar sıcak. Şu an çok güzel. Yazın, yazın var ya donuyorsun.
He.
Sizden bir ricam, fotoğrafımı çekebilir misiniz lütfen?
Hayır. Resim atsam, e,
Şöyle şurada durursanız güneşi arkanıza alırsınız şurada.
hani fiyat
Hazır zaten.
Hı hı.
Sadece buna basacaksınız, olur mu? Şöyle geçerseniz sevinirim.
Anladım. Anladım. Anladım.
Yan, yan çekebilir misiniz? Gitti mi?
Anladım.
Tamam, geri geldim.
Tamam.
Yan çekebilir misiniz?
Tabii ki.
Tamam.
Vallahi bilmiyorum, iş, işlem motoru varmış.
Güneş çok geliyor. Bir de şöyle.
Siz güneşi şey yapmayın. O güneş bana vurduğu için.
Peki.
Siz yan alırsanız çok sevinirim tekrar.
Anladım.
Tamam, şöyle.
O zaman ben kayığı getirtiyorum o tarafa.
Çok yakınlaştı ama neden?
Olsun. Balık zaten çıksın.
Tamam.
Benim üst tarafım çıksa yeterli.
Tamam.
Aha. Tamam. Okey. Tamam.
Çok teşekkür ederim. Zahmet oldu.
Rica ederim. Oo. Şöyle sizin elinizdeyken ben çekebilir miyim?
Tabii ki.
Tamam.
Çok sağ olun. Zahmet oldu.
İlk balığım.
Yok. Daha önce de çok yakaladım da. Bu boy olarak güzel bir balık da o yüzden.
Geldi denk ki böyle.
Şans, nasip, balık işi nasip işi.
Ne, ne kullanıyorsun abi?
Karides kullanıyorum.
Karides.
Sahte karides ama.
Şey, ha, şey mi? Ee, silikon.
Silikon karides. Evet.
Baba canlı da.
Evet arkadaşlar, Marmaris'in içindeki bugünkü avımı sonlandırıyorum. Akşam üzeri hızlı bir şekilde motoruma atlayıp Marmaris merkeze geldim. Burada gördüğünüz gibi bir azmak ağzı var. Burada av yaptım. Yaptığım avda da çok güzel bir e, levrek kandırmak nasip oldu. Onu alıkoydum. Uzun zamandan beri levrek alıkoymuyorum. Normalde kolay kolay balık alıkoymam. Ama bu balığı alıkoymak istedim. Eve götüreceğim. Hanıma ve çocuğa pişireceğim ve onlara yedireceğim. Bir tane küçük yakalamak nasip oldu. Küçüğü saldık. E, ödül olarak da büyük bir tane aldık. Şu an Ekim'in ilk haftasındayız. Bu balığı alıkoyma açısından herhangi bir sorun yok. İnşallah sizlere çok daha güzelleri denk gelir arkadaşlar. Levrek aklınıza gelebilecek her yerde olabilir. O yüzden mutlaka ve mutlaka bol yemlik bakın. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Buralar hep yemlik dolu. Küçük balık dolu. Kıyıya doğru yaklaşmışlar. Buralara avcılar mutlaka girer. Mutlaka ve mutlaka aklınıza gelebilecek her yeri olabilir diye düşündüğünüz, hatta olacağına kestirmediğiniz yerler bile olsa levreyi arayın. Ee, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi inşallah çok da güzelleri sizlere denk gelir. Sağ olun, var olun. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle ve balıkla kalın. Herkese rastgele.